Günaydın.
Kızım nereye günaydın, nereye günaydın? Aslı kızım neredesin? Bak sabahın 11'inde geldim sırf şu olayları dinleyeyim diye.
Nerede buluştunuz, nereye gittiniz, ne konuştunuz? Sen anlat, aşk kadını yorumlasın. Çabuk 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 hadi.
Kızım bir şey söyleyeceğim. Bundan sonra size kumrular diyebilir miyiz? Ay çiftli kumrular. Ay ben seni yerim yerim. Ay hep böyle laubali bir ofis ortamı istemiştim. Allah gönlüme göre veriyor galiba.
Tamam o zaman aşk kadını ben anlatayım, sen yorumla. Daha doğrusu tek kelimeyle özetleyeyim. Ekildim.
Ne?
Evet abi.
Aa, nasıl yani? Nasıl olamaz bu?
Aa, olur mu öyle şey Aslı?
Oldu işte canım. Muhallebicide buluşacaktık. Gittim bekle bekle bekle. Bir saat bekledim. Ondan sonra aradım. Şöyle bir cevap. Aa Aslı'cığım ben kendimi pek iyi hissetmiyorum. Başka zaman buluşalım.
Kızım bak biraz anlayışlı ol. Belki çocuk heyecandan böyle midesi falan şey olmuştur. Yani istifra etmiştir. Biraz heyecanlı bir tiptir belki.
Ya, evet Aslı, belki hakikaten hasta olmuştur çocuk.
İşte Fatoş ben de öyle zannettim. Dedim ki Cem çok kötüysen bir hastaneye falan gidelim. Aman zaman ne oldu? Şöyle dedi. Yok yok benim biraz başım ağrıyor. Ve burası çok önemli, dikkat edin. İstersen başka zaman yapalım. Hatta kızları da alır birlikte çıkarız.
Yok ya bak var ya benim ya kulağım bu bütün ay, dimağım ya bir dakika durdum ya benim de. Hayır yani bu oha olayı çiş olma olayını aştı. Brüs diyorum bu dallamaya, başka hiçbir şey demiyorum ya, susuyorum.
Ben derdi nedir anlamıyorum ki. Aa. Hmm. Hı hı. Evet, evet vardır böyle tipler.
Ya.
Tabii tabii. Bunlar aslında gayet normal, gayet tatlı görünürler. Sonra hafif sadist oldukları ortaya çıkar ve aşık oldukları kadına yapmadıklarını bırakmazlar.
Aşık mı?
Aslı canım bak salyalar sızıyor kenardan kenar, topla onları biraz, topla topla. Ha? Ay sen bir kadın ders almıyorsun şu hayattan ya, çok enteresan bir kişiliksin.
Arkadaşlar, Cem Bey'e bu kadar yüklenmeyin. Yani belki adamın tereddütleri vardır, çekinceleri vardır, kaygıları vardır.
Aman canım ne çekinceleri olacak. Ah ah ah. Bunlardan bir tane benim elime geçecekti ki onu şöyle sürüm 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 süründürecektim.
Bir şey söyleyeceğim. Sohbet koyulaşıyor. İsterseniz size çay ikram edebilirim. İyice tadını çıkarta çıkarta konuşalım bazı konuları.
Ay Fatoş ya ben şahsen bizzat kendim derim ki sen bu kızı çırak olarak yanına al, eğit. Ya el ele verin, Cem'in hakkından gelin derim ben ya, bilmiyorum fikrim bu. Halbuki ne kadar çıkılıbıl bir çocuk görüntüsü izlenimi yaratmıştı bende. Hayret yani.
Ya arkadaşlar abartmayın ya. Yani belki adamın tarzı budur.
Yani hercai gönüllü bir arkadaşımız bu belli. Bence burada eleştirmemiz gereken konu Aslı'nın tercihi olmalı.
Aman tarzını seveyim ben onun. Hiçbir kadına böyle bir kabalık yapılamaz. Yapıldıysa affedilmez. Haddini bildirmek lazım.
Bildirelim Fatoş ya. Bak benim bir elimden tutan olsa ben acayip çabuk öğrenirim gerçekten.
Ya, eğit beni diyorsun yani.
Evet.
Hı.
Eyvah eyvah ya. Vallahi Voltran'ı oluşturacaksınız. Arkadaşlar yapmayın ya. Yani Cem Bey de bir erkek. Ortak paydamız bu yani. Ben de bir erkeğim, o da. Gönlüm el vermiyor lütfen.
Ay Fatoş, valla kedi kadın gibi bir kadınsın sen yani. Ya her taktikte kendini aşıyorsun ya. Çok enteresan.
Mersi. Deneyim diyelim.
Tamam bir dakika Selin, lafı karıştırmayalım. Ben not alıyorum şimdi. Neydi? Programın belli olunca ben seni arayacağım.
Deyip aramayacaksın.
Olur mu Fatoş? Ayıp olur ya.
Ay Aslı sen adam olmazsın.
Aslı, senden var ya kedi kadın olmaz. Olsa olsa oyuncak ayı olur.
Aslıcığım, burada maksat çocuğun canını acıtmak galiba.
Evet, ararım deyip aramayacaksın ki kafaya taksın.
Ha, tamam. Da o beni daha önce ararsa ne olacak? Hadi bakalım. Amma komplike işler bunlar ya.
Hayatım, şu anda çok meşgulüm, seni 2 dakikaya kadar arıyorum deyip...
Yine aramayacağım.
Bravo! Bu hafta sonunda sana kırmızı kurdele takacağım ona göre.
Yalnız şöyle bir de problemimiz var. Cem sürekli burada. Yani yan odada benim meşgul olmadığımı biliyor falan.
Of, of, of! Bak Aslı, biz Yaprak'la şimdi yemeğe çıkıyoruz. Eğer döndüğümde Cem'in suratını şöyle bir karış görmezsen kırmızı kurdele falan yok, tamam mı? Hadi, hadi göreyim seni şekerim. Hadi Yaprak'cığım, hadi.
Kızlar biz muhallebiciye gidiyoruz. Siz de gelir misiniz?
Mersi canım almayın, ben rejimdeyim.
Ben de sabahtan beri Volkan'ı çok özlememe rağmen almayayım. Daha doğrusu şu anda meşgulüm Yaprak. Ben seni arasam?
Aferin sana, aferin. Bebeğim benim.
Aferin kız, çabuk öğreniyorsun.
İcat, dallama arıyor seni. Bırak bırak çalsın. Açma kızım. Aa, meşgulsün ya, unuttun mu? Hadi aç aç.
Efendim?
Cem ben.
Hangi Cem?
Aferin aferin.
Cem şirketten.
Ha, şirketten Cem. Söyle.
Ya Aslı, herhalde geçen akşam için benden bir açıklama bekliyorsun değil mi?
Hangi akşam? Aa, o akşam. Ya ben onu tamamen unuttum Cem. Sen hakikaten niye gelmedin o akşam?
Ya yani çok tuhaf bir şey oldu. Ya normalde ben böyle randevularına gelmeyen bir insan değilimdir ki. Yani o akşam benim için...
Cem! Aa, ya ben şu anda çok meşgulüm. Seni sonra arasam.
Tamam, tamam sonra görüşelim.
Hadi bay bay.
Bye.
Seninle gurur duyuyorum ya, böyle yürekten alkışlıyorum bak, içimden böyle şık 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 yapıyorum ya, takdire şayan bir kızsın. Hatta o an falansın yani, süper.
Aslı. Bir odama gelir misin? Bir kahve içelim.
Ben ısmarlayayım size kahve. Kahveyi ben yapıyorum nihayetinde. Madem ben yapıyorum. Değil mi? Hep beraber içelim mi kahve? Yapayım mı?
Ben programa bakıp sana dönsem Cem?
Yok ben şimdi diyorum.
Aa, şimdi meşgulüm. Ben seni ararım.
Meşgul müsün? Ne yapıyorsun ki?
Bu dergiyi inceliyorum.
Tamam. Onu inceledikten sonra ben odamdayım, seni bekliyorum. Uğrarsın bana.
Tamam. Ben seni ararım. Tabii kesin ararım, kesin ararım muhakkak.
Şş, çocuklar, çocuklar. Çok yükleniyorsunuz bu Cem Bey'e ya. Adam sürekli böyle kuyruğunu bacaklarının arasında sıkıştırıp odasına gidiyor köpek yavrusu gibi ya. Ay, Cem Bey.
İlgisizlik aşamasını başarıyla geçtik. Sıra örümcek kadının öpücüğüne geldi.
Yalnız Aslı, hocam biraz ağzını toplasın. Neden? Çünkü burada yanlış anlamadıysam hocam, örümcek kadının öpücüğü derken mecazi anlamda kullanılıyor o öpücük cümlesi. Yani gerçekten herifi gidip öpmeyeceksin.
Evet.
Ha, tamam.
Yani şöyle de diyebiliriz. İntikam soğuk yenen bir yemektir.
Vay be.
Eğer derenin başında uzun süre beklersen sana kazık atan erkeklerin cesetlerinin geçişini seyredebilirsin. Ve ayrıca akrebi sen sokamazsın. Etrafına ateş yak ki o kendini soksun.
Yalnız benim bütün bunları aklımda tutmam mümkün değil Fatoş ya.
Of, peki o zaman teoriden değil pratikten gidelim. Oyna onunla.
Ne bağlamda?
Yani şu bağlamda ona çok sıcak, çok kadınsı davran. Sanki bir tek kelimesine hazır mısın? Bir tek kelimeyle ona gidebilir misin gibi.
Hocam bunu 6 aydır yapıyor fakat bir mucize yarattığı söylenemez.
Ay, tamam Şesu, bir dakika. Sonra tam oltaya gelmek üzereyken pat! Çek kendini, araya mesafe koy ki kafası karışsın.
Niye ayol?
Ay Aslı'cığım, şimdi erkeklerin beyinleri bizimki gibi çalışmaz. Daha düz, daha basittir. Yani nedir? İş Futbol, seks. Tamam, yer kalmadı işte.
Hocam herhalde beni tenzih ediyorsunuzdur.
Ay tabii Şesu, tabii. Sonra eğer bir erkeğin beynini devamlı kendinle meşgul etmek istiyorsan onu şaşırtacaksın. Evet, bir bilmece gibi, bir bilgisayar oyunu gibi. Tam her şeye ulaştığını sandığı anda ah olmadı, tekrar dene. Anladın mı?
Anladım.
Vay be. Hocam yemin ediyorum çok iyisiniz. Yani şu konulara getirdiğiniz açılımlar falan süper. Korkulur sizden.
Teşekkür ederim.
Allah düşürmesin.
Fatoş sen bunları kitap yapsana ya.
Ay, ay yok canım.
Ne haber Cem? Kahve içmeye gel.
Hayırdır? Ben küsüz sanıyordum.
Aa, neden?
Neden mi? 10 gündür beni görmezden geliyorsun. Sana 10 kere telefon açtım, yemeğe davet ettim. Anlamadığım bir şekilde hepsini reddettim. Ben seni arayacağım dedim ve aramadım.
Ay inanmıyorum, öyle mi yaptım? Ay hiç farkında değilim biliyor musun?
Evet. Aslı, sana şunu söylemek istiyorum ki... Yani aslında sen haklısın. Ben büyük eşeklik ettim. Ama benim üzerimde çok büyük bir baskı var. Ya bunun sebeplerini ben sana şöyle anlatabilirim.
Ya Cem artık bunlardan konuşmayalım. Sen bu akşam işten erken çıkabilir misin biraz?
Bilmem. Niye?
Bilmem. Sen söyle niye?
Bilmem. Sen başladın. Sen söyle.
Bilmem, hani öyle bir şeyler yapardık beraber falan diye.
Bu gidemediğimiz Çin lokantasına gideriz. Hani konuşmuştuk. Aslı, sana bir şey söyleyeceğim. Bence sen çok olgun ve tatlı bir kızsın. Bu akşam süper olacak, süper.
Çin lokantasına gitmesek?
Tamam. Başka bir yere gidelim.
Mesela evde otursak, hiçbir yere gitmesek.
Hangi evde?
Senin evde?
Benim evde.
Hı.
Bir şeyler yeriz artık.
Yok canım, yemek yemeyelim.
Ne yapalım?
Buluruz herhalde yapacak bir şeyler.
Hadi ya.
Ya benim sana anlatmak istediğim bir sürü şey var mesela.
Ne gibi mesela?
Mesela Şu yeni çıkacak erkek dergisinde ben de röportaj yapmak istiyorum Cem. Yeni ekibe destek amacıyla.
Ha sen onu diyordun. Tabii. Çok iyi düşündün sen zaten. Evet.
İşte ben bunu anlatmak için geldim. Artık anlattığıma göre sen değerlendirirsin.
Evet.
Hadi görüşürüz.
Aslı! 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 Akşam programı ne oldu? O var hala değil mi o?
Ha, ben bu akşam mı dedim? Ya ben bütün hafta doluyum Cem. Kızlarla çıkacağız ya bir ara yemeğe. Orada görüşürüz.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.